Ankara'da bir kadın sokak ortasında defalarca bıçaklanarak vahşice öldürüldü. Esnaftan aldığı bıçakla sevgilisini öldüren adamı durdurmaya çalışanlar da oldu. Yoldan geçen bir kadın cesaretle olaya müdahale etmek istedi ama adam onu da yaraladı.
Sürekli sağa sola bıçak savuruyordu.
Kimseye aldırmadı, elindeki bıçakla saldırdığı 28 yaşındaki Eda Nur'u öldürdü. Onu kurtarmak isteyen bir başka kadını da yaraladı. Güvenlik kamerasına yansıyan cinayet Ankara'nın Sincan ilçesinde yaşandı. Genç kadının sonu olan o erkek iddiaya göre sevgilisiydi. İkili olay yerine geldiğinde aslında hiçbir terslik yoktu. Ne kavga ettiler ne de tartıştılar. Hatta el eleydiler.
Tehdit edildiğini ya da korktuğunu falan bize ifade etseydi en azından biz de yardımcı olmaya çalışırdık.
Ne konuştular, aralarında ne geçti bilinmiyor ancak adam hemen iki dükkan ilerideki züccaciyeye gidip bir bıçak satın aldı ve hızla kadının bulunduğu noktaya geldi, saldırmaya başladı.
Bu setin altına yatırdı kızı. Geldiğimde şoka girdim zaten.
Yoldan geçen bir kadın cesurca atladı saldırganın üzerine, genç kadını kurtarmaya çalıştı ama... Genç kadını tam bu noktada vahşice katlettikten sonra yanına hiç kimseyi yaklaştırmadı. Müdahale etmek isteyen bir kadını bacağından yaraladıktan sonra başka bir esnafı dükkanın içine kadar elinde bıçakla kovaladı.
Özellikle boğazını kesmişti. Zaten burada boğazına müdahale etmeye çalıştık.
Ağır yaralanan kadın kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Bıçağını acımasızca savuran bir kadını öldürüp bir kadını da yaralayan zanlı yakalandı.
Eda Nur daha 27 yaşında, sadece sevgiye ihtiyacı olan bir kızdı. Bu şekilde hiç kimse öldürülmeyi hak etmiyor.